Herkese merhaba, ben ÇizgiKod. webabybears Türkçe'ye çevrilen ismiyle Kafadar Ayıcıklar Türkiye'ye ne zaman gelecek? Bunun hakkında konuşacağız. Videoyu geçmeden önce abone olup destek olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Kafadar Ayıcıklar 4 Nisan Pazartesi günü saat 5.30'da yayınlanacak ve Cartoon Network YouTube hesabında bir bölüm yayınladılar. Kafadar Ayıcıklar hakkında benim düşüncelerim: çizim kalitesi bana göre kötü, hikaye orta ve Kafadar Ayılar'daki bebek bölümleri daha iyi diyebilirim. Kutup Ayısı'nın dublajı kötüydü bence. Diğer dublajlar eski Kafadar Ayılar'daki bebek bölümleriyle aynı dublajdı.
Gibi gözükse de siz evi aramaya devam edin.
Bonus olarak 16-17 Nisan Kafadar Ayıları ile hafta sonu keyfi yayınlanacak ve Ninja Express adlı yeni dizi çıkacak. Açıkçası fazla güzel değil, izlemek isteyenler olursa pazartesi saat 4.30'da yayınlanacak. Video bu kadardı. Kafadar Ayıcıklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımda çizgi film içerikleri üretiyorum. Destek olmak için abone olabilirsiniz. Ben ÇizgiKod ve çıktım.